Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 24 Nisan 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde ikili ilişkilerde ne olursa olsun karşınızdaki insanı en iyi düzeyde dinlediğinizden emin olmalısınız. Yapacak olduğunuz fedakarlıkların boşa çıkacağını düşünüyorsanız da yanılıyorsunuz. Gün içerisinde etrafınızda bulunan insanlarla aranızda ego çatışması yaşanmamasına dikkat edin. Analizlerinizden olumlu sonuçlar elde edeceksiniz ancak her şey için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün partnerinle keyifli vakitler geçirmek isteyebilirsin. Özellikle yoğun çalışma içinde partnerine vakit ayıramaman sonucu iletişim içinde olmayı özlediğini fark edebilirsin. Bu durum ilişkindeki bağı ve keyfini oldukça arttıracaktır. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce iş yerinde atacağın adımları bir plana oturtman, hafta içinde oldukça rahatlamana sebep olabilir. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yüksek tempo altında olacaksınız. Sorumluluklarınızın size ağır gelmeye başladığını düşünüyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişiye verecek olduğunuz önem üst seviyelerde olacak. Arzularınızı ortaya koyma noktasında biraz daha şanslı olacaksınız. Aşk ve ilişki hayatınızda canlılık yaşanacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerle aranızı iyi tutmalısınız. Çalışmalarınıza özen verdiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gelişmeleri istediğiniz yönde değerlendirmeye alma şansınız olacak ancak kesin kararlar açısından biraz daha beklemek zorundasınız. Çalışmıyorsanız, tüm bunları kendinize dert edinmenize de gerek kalmayacaktır. Bugün, tatil günü olduğu için beklenmedik harcamalar gerçekleştirmeye müsait olacaksınız. Dışarıya adım attığınızda farklı gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Güncel olan üzerinde yoğunlaşmayı başaracaksınız. Mantık çerçevesinde hareket ettiğiniz sürece günü istediğiniz seviyede tamamlama şansınız olacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde çevrenizde bulunan insanlara karşı fazlasıyla sahiplenici ve korucu yaklaşımlar içerisinde olacaksınız. Etrafınızda bulunan insanlara karşı ruhsal duyarlılığınız üst seviyelere çıkmaya başlıyor. Var olan sorunları görmezden gelmek istiyor ve zihinsel olarak rahatlamanın peşine düşüyorsunuz.
Değer verdiğiniz insanları sevgiyle kucaklamak zorundasınız ve bunu aklınızın bir köşesinde mutlaka bulundurun. Bugün hayatın ile ilgili önemli konularda kendini oldukça kararsız hissedebilirsin. Ne yöne adım atacağını bilmemen, seni oldukça negatif duygular içine sürüklüyor. Kendine güvenmeli ve aceleci davranmamalısın. Öte yandan bugün iletişim içinde olduğun insanlara karşı takındığın tavra dikkat etmen gerekiyor. Ne kadar fark etmesen de fazla sert çıkışlar yapabilir ve sonucunda çeşitli kırgınlıklar yaşayabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sözel ifade gücünüze fazlasıyla ihtiyaç duyacaksınız. Sahip olduğunuz tecrübelerin size yardımcı olacağı bugün içerisinde biraz daha titiz davranışlar ortaya koymanız gerekiyor. Olgunluğunuz ve sakin yaklaşımlarınız sayesinde dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. İhtiyaçlarınız karşılık bulacaktır. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, elde edecek olduğunuz tecrübeleri en doğru şekilde kullanmaya çalışmalısınız. Etrafınızda bulunan insanlarla aranızda beklenmedik sorunlar meydana gelebilir. Değer kazanacağınızı unutmamalısınız. Üstünüz olan kişiler sizinle aynı düşünceye sahip olacaklar ve bu da başarıya ulaşmanız açısından bir hayli önemli olacaktır. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda ise herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gelişmeler sizi memnun edecek düzeyde olacak. Karşınıza çıkacak fırsatları da en doğru şekilde değerlendirmeye almalısınız. Maddi gücünüze güç katacağınız bir güne giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde geleceğinizi ilgilendiren hemen her konuda biraz daha titiz yaklaşımlar içerisinde olmalısınız. Karakteristik özellikleriniz açısından değişime ve yeniliğe son derece açıksınız ancak bugün büyük ölçüde biraz daha sabit düşünceler altında olacağınızı da unutmamanız gerekiyor. Temponuz bir hayli yoğun olacak. Tutarlı yaklaşımlarınız belki de bu konuda en büyük yardımcınız olabilir. Bugün ilgiyi üzerinde topladığını fark edebilirsin. Bu durumun seni şımartmasına izin verip, kendine güvenen bir tavırla keyifli bir gün geçirmelisin. Doğallığınla insanların ilgi odağı haline gelmen, aşk hayatında da çeşitli gelişmelerin yaşanmasına sebep olabilir. Öte yandan hayatında zorlandığın bazı konuların çözümlerini yanlış yerlerde arıyor olabilirsin. Bakış açını genişletmen ve yeni düşüncelere açık olman daha önce fark etmediğin bir yol bulmana yardımcı olabilir.
İkizler Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda fikirlerinizin destek göreceğini bilmelisiniz. Ne olursa olsun, abartılı düşünceleri kendinizden uzak tutmanız gerekiyor. Çevrenizde bulunan kişilerle aranızda beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Duygusal açıdan kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz. Birlikteliğinize verecek olduğunuz önem üst seviyelere çıkıyor. İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirlerinizi uygulamaya sokmakta herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Risklerden uzak kaldığınız sürece sorun yaşanmayacağını da iyi biliyorsunuz. İncelemelerden elde edeceğiniz sonuçları zaman zaman kendi içinizde tutmak isteyebilirsiniz. Sorumluluklarınız açısından ihmalkar davranmamanız gerekiyor. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda ise fikirlerinizin size yeni kazanımlar sağlayacağını unutmamalısınız. Gereken adımları attığınız sürece gelişmeler sizi memnun edecektir. İncelemelerden elde edeceğiniz sonuçları değerlendirmeye alırken biraz daha titiz davranmak zorundasınız. Finansal tempoya kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde kendinizi biraz dış dünyaya kapatmak isteyeceksiniz. Enerji bakımından yoğunluk yaşanıyor. Günü genel olarak eğlenceli ve keyifli geçireceksiniz. Çevrenizde bulunan insanların da saygınlığını kazanacağınız için ikili ilişkilerde de sorun yaşanmayacaktır. Sorumluluk hissiyatınız üst seviyelerde olacak. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. Bugün pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine ve hobilerine zaman ayırmak isteyebilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini ve keyfini yerine getirecektir. Yaratıcılığının yüksek olduğu bir gündesin, bugünü elindeki projeleri bitirmek için kullanman ileride oldukça rahatlamana neden olabilir. Öte yandan ailenle vakit geçirmeyi unutmaman gerekiyor. Seni özleyen ve ilgini isteyen insanlar olabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda düşündüklerinizi uygulama noktasında herhangi bir sorun yaşanmayacak. Birlikte olduğunuz kişinin size karşı olan hislerini anlamakta zorlanmayacaksınız. Duygusal olarak toparlanmayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Sahiplenme duygunuz üst seviyelerde olacak. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününüz ise sorun yaşanmayacağını bilmelisiniz. Çalışıyorsanız da her şey için biraz daha gayretli olmalısınız. Akıllı davranışların boşa çıkmadığını hissettirmeniz gerekiyor. Çevrenizde gösterecek olduğunuz yaklaşımlar, çalışmalarınız açısından en büyük destekçiniz olabilir. Biraz daha dikkatli olmalısınız. Bugün, maddi konularda biraz duygusal düşünmeye başlıyorsunuz.
Her konuda üzerinize düşeni yerine getirmek isterken zorlanabileceğinizi de aklınızın bir köşesinde bulundurmalısınız. Finansal emekleriniz boşa çıkmayacak. Pastadan hak ettiğiniz dilimi alacaksınız ancak biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde alacak olduğunuz kararların ne kadar önemli olduğunu hissetmeye başlayacaksınız. Hassas bir günde olduğunuzu aklınızın bir köşesinde bulundursanız iyi edersiniz. Yaptığınız yanlışları ya da başarıları tek tek ayrılmanız gerekiyor. Düşünceleriniz açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Sorunlarını kendinize daha fazla yük edinmemelisiniz. Hayatındaki bazı konuların beklediğin gibi gitmemesi oldukça canını sıkabilir. Fakat kendini olumsuzluğa kaptırmamalı ve yaşadığın durumların sana getirdiği pozitif yönlere odaklanmalısın. Bu sayede kendin için yeni fırsatlar yakalayabilir ve önüne daha rahat bakabilirsin. Öte yandan bugün eski ilişkilerinle iletişim içinde olman mümkün. Kendini ne kadar heyecanlı hissetsen de, ileride üzülmemek adına eski defterleri kapatmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sahip olduğunuz hisleri korumak isteyeceksiniz. Birlikteliğiniz her ne kadar sorunlu bir şekilde devam ediyor olsa da tüm bunların üstesinden gelebileceğinizi unutmamalısınız. Vazgeçmek istemiyorsunuz ve bu da her açıdan biraz daha önemli olmaya başlıyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününüzde değilseniz planlamalar açısından biraz daha ileriye yönelik adımlar atmanız gerekiyor. Sahip olduğunuz enerjileri nasıl değerlendirmeye alacağınızı iyi biliyorsunuz. Körü körüne bağlılık göstermek çok mantıklı bir tercih de olmayacaktır aslında. Biraz daha dikkatli olmalısınız. Bugün, yapacak olduğunuz harcamalar açısından biraz daha titiz davranmalısınız. Kişisel tercihleriniz beklenmedik durumlar içerisine girmenize neden olabilir. Mantıklı düşündüğünüz takdirde her türlü maddi zorluğun üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Eksikleri kafanıza takmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde sahip olduğunuz huzuru koruma altına almak isteyecek ve bunu kimsenin bozmasına müsaade etmeyeceksiniz. Aldığınız kararları uygulama noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız aslında sizin adınıza büyük bir şans gibi duruyor. Çevrenizde bulunan insanlara karşı biraz daha hoşgörülü olmayı başarabilirseniz her şey sizin açınızdan biraz daha kolay olabilir. Bugün özellikle partnerinle aranda bir takım tartışmalar yaşanması mümkün.
Bu durum karşısında inatçı bir tavır takınmamalı ve hatalarını kabul etmelisin. Aksi takdirde ufak sorunlar büyük bir hal alabilir ve ilişkinde zedelenmelere yol açabilir. Öte yandan çevrende kiminle sırlarını paylaşacağın konusunda daha dikkatli davranmalısın. Güvenmediğin insanlarla ilişkini belirli bir seviyede tutmanı öneririm. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sebepler üzerinde yoğunlaşacaksınız. Birlikteliğinizin gidişatı sizi memnun etmiyor ise bunları değiştirmeye çalışacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumu anlamaya çalışırken hem duygusal hem de zihinsel olarak kendinizi yorgun hissetmeye başlayacaksınız. Düşünceli olmak, karşı tarafa farklı hisler yüklenmesine neden olabilir. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tahmin dahi edemeyeceğiniz gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hak ettiklerinize ulaşma ihtimaliniz biraz daha yüksek olacak. Üzerinde çalıştığınız konularda başarıya ulaşmak sizin adınıza zorlayıcı olmayacaktır. Sizin tek yapmanız gereken şey, biraz daha sabırlı olmak olacaktır. Bugün, finansal olarak yeni kazanımlar elde edeceksiniz ve bu da her açıdan güçlenmeye başlayacağınız anlamına geliyor. Kişisel inancınızı değiştirmemeye çalışın. Dik durmaya ve finansal olarak her geçen gün daha iyiye gitmeye ihtiyacınız var. Önünüzü daha net görmeye başlayacaksınız. Gelişmeler memnun edici olacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde yeni kararlar alma isteğiniz bir hayli yoğunlaşmaya başlıyor. Adım atma noktasında herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız ve bu da kendinizi biraz olsun şanslı olarak adlandırabileceğiniz anlamına gelmekte. Yaklaşımlarınızla alakalı konularda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Değerlerinizi koruma altına almak isteyeceksiniz. Sergileyeceğiniz yaklaşımları gözden geçirmeniz gerekiyor. Bugün senin için oldukça keyifli bir gün. Sevdiklerinle vakit geçirip, rahatlayabilir ve enerjini yükseltebilirsin. Yeni bir haftaya başlamadan önce sevdiklerine vakit ayırman, yeni fikirler edinmene ve adım atacağın konularda daha net fikirlere sahip olman konusunda yardımcı olacaktır. Öte yandan akşama doğru kendine dinlenmek için vakit ayırman gerekiyor. Aksi takdirde hafta içinde yaşadığın yoğunlukta kendini oldukça bitkin hissedebilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızın ve sezgilerinizin size kılavuzluk edeceğini aklınızın bir köşesinde bulundurmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiye karşı biraz daha ılımlı yaklaşımlar içerisinde olmanız gerekiyor. Bezdirici etkileri kendinizden uzak tutmak zorundasınız. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler yaşanacak.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün kendinize biraz daha güvenmek zorundasınız. Ele aldığınız sorumluluklarınız açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. İç sesinizi dinlemeye özen gösterin. Gözden kaçırdığınız şeylerin aslında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Sorumluluklar açısından biraz daha titiz olmalısınız. Bugün, finansal olarak ferahlayacağınız bir gün. Harcamalarınız açısından bir hayli titiz davranmaya başlıyorsunuz. Düşünceli davranışlarınız sayesinde finansal olarak kendinizi yıpratmayacaksınız. Otorite konumunda olan insanlarla aranızda finansal kaynaklı konuşmalar gerçekleşebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde daha önceden koymuş olduğunuz hedefleri tekrar tekrar gözden geçirmek isteyeceksiniz. Kişisel hedeflerinizde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Enerjileriniz bir hayli yoğun ve bundan da en iyi şekilde fayda sağlamak zorundasınız. Yapmak istediklerinize ulaşma noktasında şanslı olacaksınız. Fırsatları en iyi şekilde değerlendirmeye almalısınız. Paylaşımlar açısından sorun yaşanmayacak. Kafanda hedeflerin adına birçok plan olabilir. Fakat sürekli düşünmek ve plan yapmak ne kadar fark etmesen de seni oldukça yoruyor. Bu sebeple sorumluluklarını ve düşüncelerini bir kenara bırakıp kendine biraz izin vermelisin. Hem ruhsal hem de zihinsel anlamda dinlenmen ve kendine vakit ayırman sonucu yeni bir haftaya daha motive ve enerjik başlaman mümkün. Öte yandan partnerinle aranda bir takım güvensizlikler yaşanabilir. Dikkatli davranmanda fayda var. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda değer verdiğiniz kişiyi kucaklamak ve hislerinizi açık bir şekilde ortaya koymak isteyeceksiniz. Çevrenizde bulunan insanların aşk ve ilişki hayatınız hakkındaki düşüncelerine pek takılı kalmayacaksınız. Karar verme aşamasında size de farklı gelebilecek düşüncelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, normalden daha farklı bakış açısıyla hareket etmeye başlıyorsunuz. Gerçekleri görmezden gelmeyeceksiniz. Günlük çalışmalarınız dışında yeni konularda ilginizi çekmeye başlayabilir. Fırsatları değerlendirme noktasında araştırmalara biraz daha önem vermek zorundasınız. Bugün, finansal olarak herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Elde etmek istediklerinize ulaşma arzunuz bir hayli fazla olacak. Çevrenizde bulunan insanlara maddi olarak ayak uydurmak isterken kişisel dengenizin bozulmasına neden olabilirsiniz. Söylenen şeyleri görmezden gelmeyin. Ekonomik davranmak, mantıklı bir tercih olacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde zihinsel olarak fazlasıyla yoğun olacaksınız ancak bu noktada önemli olan tek şey, her konuda disiplinli ve ciddi davranacak olmanızdır. Sosyal hayatınızda saygınlığınız artış göstermeye başlıyor. Abartılı yaklaşımlarda bulunmadığınız sürece her açıdan güzel gelişmelerle karşı karşıya kalacağınızı da iyi biliyorsunuz. Kişisel olarak olumlu gelişmeler yaşanmaya başlayacak. Bugün özellikle kariyerin ya da eğitim hayatın konusunda önemli kararlar almak istediğin bir gün olabilir. Çevrenden destek ve yeni fikirler almak, bu konulara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmana olanak sağlayabilir. Bu sebeple karar vermek için aceleci davranmamalı ve ikinci bir görüş almalısın. Öte yandan akşama doğru kendine dinlenmek için vakit ayırman sağlığın açısından oldukça önemli gözüküyor. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana olan problemlerinize olan yaklaşımlarınız biraz daha farklı olmaya başlıyor. Karar verme noktasında engelleme ile karşılaşmayacaksınız. Uygulama sokmak istediklerinizi istediğiniz zaman başlatma şansınız olacak. Düzenlemelerden olumlu sonuçlar alacaksınız. Dikkatler sizin üzerinize dönmeye başlıyor. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uğraştığınız şeyler üzerinde yoğunlaşmayı başaracaksınız. Gereksiz konuları kafanıza takmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacağını da iyi biliyorsunuz. Tatil günündeyseniz de artık kendinizi yormaktan vazgeçmelisiniz. Dinlenmeye ve zihinsel olarak tazelenmeye zaman ayırmanız gerekiyor. Bugün, finansal harcamalarınız açısından biraz daha akılcı davranmak zorundasınız. Kazanımlarınız söz konusu olduğunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Fırsatlardan elde edecek olduğunuz yeni kazançlar, önünüzü net bir şekilde görebileceğiniz anlamına geliyor. Süreci biraz farklı değerlendirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde sahip olduğunuz değerleriniz açısından daha koruyucu ve kollayıcı davranmaya başlıyorsunuz. Düşünce tarzınızda değişiklik yaşanacak. Şimdiye kadar iç dünyanızda oluşturduğunuz her ne varsa değişim yaşama ihtimali ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Değerlerinizi koruma noktasında herhangi bir sorun yaşanmayacak. İç dünyanızda var olan kuşkularınızı bir kenara bırakmak zorundasınız. Bugün özellikle evin ile ilgili yapmak istediğin değişimler gündemine gelebilir. Bu değişimler için pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanabilir ve sonucunda oldukça keyifli hissedebilirsin.
Öte yandan akşama doğru partnerinle romantik bir etkinlik içinde bulunmak enerjini oldukça arttıracaktır. Uzun zamandır konuşmak istediğin konuları paylaşabilir ve ilişkindeki bağı güçlendirebilirsin. Oğlak Burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yakınlaşma içerisinde olduğunuz kişiyi yakından tanımaya çalışmalısınız. Çekiciliğiniz üst seviyelerde olacak. Birlikteliğiniz yoksa, bu durumdan nasıl fayda sağlayacağınızı iyi biliyorsunuz. Geçmişi düşündüğünüzde birlikteliğinizle ilgili adım atmakta kararsız kalıyor olabilirsiniz ancak geçmişi de geçmişte bırakmak zorundasınız. Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınız söz konusu olduğunda ise, bugün içerisinde sizin açınızdan en önemli şey kendinizi güvence altına almak olacaktır. Düşündüklerinizi uygulama noktasında sorun ve sıkıntılar yaşanabilir. Araştırmalarınıza verecek olduğunuz önem üst seviyelerde olacak. Kişisel inancınızı üst seviyelerde tutmaya çalışın. Bugün, maddi olarak ne ekerseniz, yakın zaman içerisinde onu biçeceksiniz. Bunu aklınızın bir köşesinde bulundurmak zorundasınız. Yaşadığınız karmaşık durumları bir kenara bırakmanız gerekiyor. İç dünyanızdaki sorunlardan kurtulmayı başardığınız sürece finansal sorunları çözeye odaklanacaksınız. Nedenler üzerinde çok fazla vakit harcamamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde dışarıdan alacak olduğunuz destekler sizin açınızdan önemli olmaya başlıyor. Özellikle de yaşamsal alanlarda kısıtlandığınızı düşündüğünüz noktalar olacak. Kaynakları değerlendirme noktasında aslında sorunlarla karşılaşmıyorsunuz ancak kendi kendinize sorun yaratma ihtimaliniz de var. Tersliklere takılı kaldığınız sürece önünüzü görmekte zorlanacaksınız. Dengelerin bozulmasına müsaade etmeyin. Bugün hayatındaki bazı konularda çeşitli problemlerle karşılaşabilirsin. Bu durum ilk etapta oldukça moralinin bozulmasına neden olabilir. Fakat moralini bozmak sorunların çözümü adına yardımcı olmayacaktır. Bu sebeple sorunlara yaklaşımını değiştirmeli ve ayrıntıları gözden kaçırmadığına emin olmalısın. Öte yandan yakın çevrende yardımına ve desteğine ihtiyaç duyan insanlar olabilir. Desteğine ihtiyaç duyan sevdiklerinin yanında olman sonucu ilişkilerindeki bağı arttırman mümkün. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak biraz daha dikkatli olmak zorundasınız. Yaklaşımlarınız açısından beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Çevrenizde bulunan insanların olumsuz düşünceleri ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Tam da bu noktada ne hissettiğiniz önemli olmaya başlayacak. Hislerinize güvenmek zorundasınız.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gördüklerinizi değerlendirme isteğiniz yoğun olacak. Sorumluluklarınız açısından daha farklı yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Sahiplenici tutumunuz en büyük yardımcınız olacaktır. Ayrıca, bugün içerisinde gereğinden fazla iyimser düşüncelerden de uzak durmak zorundasınız. Bugün, maddi durumunuz açısından çözümler üretmekte başarılı olacaksınız. Yarar sağlama noktasında engellemeler ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Ayrıca, bugün içerisinde maddi desteğe ihtiyacı olan kişilere karşı daha farklı yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Finansal olarak akıllı davranmak zorundasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın son gününde ikili ilişkiler üzerinde normalden daha fazla düşünmeye başlıyorsunuz. Her konuda mantıklı adım atmak isterken zihinsel olarak kendinizi yıprattığınızı da gözden kaçırmamanız gerekiyor. Hayatınızın her noktasında biraz daha disiplinli olmak zorundasınız. Hayal kurmak sizin vazgeçemediğiniz bir olgu ancak bugün gerçekler üzerinde yoğunlaşmak zorundasınız. Bugün aşk hayatında olumlu gelişmeler ile karşılaşacağın bir gün olabilir. Karşılaştığın bu olumlu gelişmeler seni oldukça heyecanlandırırken, yeni bir haftaya enerjik ve motive girmeni sağlayacaktır. Öte yandan fark etmeden gergin bir tavır içine bürünebilirsin. Bu durum yakın çevren tarafından yanlış anlaşılabilir ve sana değer veren insanların endişelenmesine yol açabilir. Bu sebeple duyguların ve düşüncelerin konusunda net davrandığına emin olmalısın. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana olan düşünce tarzınızı değiştirmek zorundasınız. Duygularınız açısından farklılıklar yaşanabilir. İçinizde bulunan enerjiden en iyi şekilde fayda sağlamak zorundasınız. Birlikte olduğunuz kişinin söylediği sözlerin altında neler yattığına dikkat etmeniz gerekiyor. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, detaylar üzerinde gereken zamanı harcamak zorundasınız. Gelişmeleri istediğiniz gibi kontrol etme şansınız olacak. Faaliyetler açısından engellemeler ile karşı karşıya kalmayacaksınız. Sorumluluklarınızı süzgeçten geçirmek zorundasınız. Konsantrasyon seviyeniz bir hayli yüksek. Bugün, finansal olarak zorluklardan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Finansal düşüncelerinizde farklılıklar yaşanabilir. Odaklandığınız şeylerin hızla çözüme kavuşacağını bekleyemezsiniz. Elinizde bulunan şartları değerlendirmek isterken biraz daha sabırlı olmalısınız. Yoğun etkiler alıyorsunuz ve bundan fayda sağlamak zorundasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.